Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Cenk Yazma'nın çok tatlı, güzel bir somon rengiyle bugünkü videomu açıyorum. Yazmamın rengi çok pozitif ve içindeki detaylarda iğne oyası figürleri hazırlamak için çok müsait. Ben bu yazmaya bugün Ören Bayan iğne oyası suni ipek ipliğiyle çalıştım. Oya hazırladım sizler için. Şimdi renk numaralarını sizlere tanıtmak istiyorum. Zürafamı 329 iğne oyası ipliği ile çalıştım. Çimlerimi 4434 güzel bir doğanın yeşili ile çalıştım. Çiçeklerimin taç yapraklarını 830 güzel bir açık bordo gül kurusunun biraz daha bordoya yakın ya da mürdüm arası bir renk, bu ton ayarlarını çok belirleyemiyorum çünkü bunun bir adı yok. Renk boya karışımlarıyla ara renkler hazırlanıyor biliyorsunuz. Lila falan değil yani, mor da değil. Neyse, çok güzel bir renk. 508 numara güzel bir açık ispirto rengi, açık mora da benziyor arkadaşlar. Ayrıca da güzel bir 911 numara koyu kemik rengi ile de ben süslemeler çalıştım. Şimdi oyamızın yapımına geçebiliriz. Evet, yeşil ipliğimi alıyorum arkadaşlar. Ara çimlerim bu şekilde. Daha evvel göstermiştim bunları size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. sıra zürafaya iğne oyası düğümümüzü yapıyoruz ve geriye doğru ipliği de iğnenin üzerine alarak köprü çalışıyorum. Bu şekil bir köprü. Bu köprüme 6 tane uzun kirpik şeklinde zürafa yapıyorum. 5 ve 6.
Bu şekil kirpikleri diziyorum. Üzerinde çalışılırken onlar yerlerini bulacaklar. Alta sabitleme yapıyorum arkadaşlar. Ve opsiyonlu bir şekilde ipliğimi kesiyorum. Şimdi gül kurusu ipliğimi elime alıyorum. Her bir kirpiğin içerisine dörtlü sinek kanadı çalışıyorum. Her birine sinek kanadı, uzun kirpik yapıyoruz. Üzerine geçiyoruz. Aşağıya yine aynı yerine. Yine yukarıya gözeme. Yine aşağıya, yukarıya. 1, 2, 3, dördüncü olacak. Dördüncüye geçerken buraya çok minik bir yuva yapıyorum. Ve kendi yuvasına iniyorum. Bu yuvadan tutup bir araya toplayabilirsiniz. Formu bozulmaz. Yanındaki kirpiğe geçerken elinizden geldiğince birazcık, çok azıcık, bir zürafa değil yarım zürafa kadar mesafe bırakıyoruz ve bu şekilde tüm kirpikleri çalışalım ve tekrar buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi bitirdim. Şimdi üzerine mor ipliğimi alarak bu hazırladığım küçük yuvalara 4 kat iplik ile, yani 4 kat olacak aşağı yukarı gözlemeli kirpik yapacağım.
Minik minik 4 kat dediğim 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Bir de inişimi de sayarsam 5 kat olmuş oluyor. Ama aşağıya inmiyorum. Hep yukarıda kalacak. Yukarıda kalacak. Yanına geçtim. Biraz opsiyonu bırakın. Bakın 1, 2, 3, 4 kat. Demek istediğim bu. Böyle susam gibi, susam kadar bir şey. Çok kolay bir oya. Göz dolduran bir oya. Kirpik kirpik arkadaşlar. Yazmanın içinde de zaten aynı figürlerden desen serpiştirilmiş. Onunla da bütünlük sağladı. Ütüyle de çok güzel forma girebilecek bir oya arkadaşlar. Ütülerken de sorun yaşamazsınız. Ne yapıyorduk bu tarz ütülerde? Kağıt havlu ya da uzun tuvalet kağıdı. Onu böyle serin oyanın üzerine, hem oyanız parlamaz, hem buharı çeker, hem yazmanız yanmaz. Bu da önemli bir tüyo olsun size. Ara dolguları yapmıyorum arkadaşlar. Ortasındaki gibi 3 tane kirpik var burada. Kirpiğin bir tanesi ortadaki bir tık uzun sadece. Buna vakit kaybetmeyelim. Evet, ütülenince de birazcık daha da böyle toparlanacaktır arkadaşlar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Akşam sefası renklerinde çok güzel.
Bakın yazmayla da nasıl bütünlük kazandı. Evet, birebir aynı oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi sanki yazmanın içindeki desen dışına taşmış gibi oldu arkadaşlar. İşte önemli olan yakıştırmak diyorum ya hep. Evet, bu güzel yazmalarımızı nereden tedarik ediyorduk? Cenk Yazma Instagram, Cenk Yazma Facebook, benimyazmam.com internet adreslerimizden yazmalarımıza sahip oluyoruz. En çok faydalanabileceğiniz kaynak YouTube videolarımız arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Umarım faydalıyımdır. Şimdi tekrar veda zamanı. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.